Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'in oyunlarını oynayacağız. Çok çok eğlenceli. İşte yeşil ışık, kırmızı ışık, köprü oyununu, ateş etme oynayacağız. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi oyuna vakti.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, soba borusu ismimiz level bir. Bizim ölmememiz lazım. Yeşil burada değil mi?
Evet.
Hop dur, sessiz. Durdum. Tamam. Hadi abi, geçebilir mi sence?
Yeter.
Emin misin?
Eminim.
Bastım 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 bastım. Durdum. İyi. elli saniye var. Yetişmemiz lazım.
Hmm.
Oy, önümdeki öldü, gördün mü? Dur. Abi en geride kaldık. En arkadayız. Kötü bak bu. Hop dur.
Hmm.
Çok heyecanlı. Hadi otuz saniye. Tamam.
Arkadaşlar
Hadi. Dur. Vurmaması lazım. Tamam. Durdum. Ha yirmi yirmi saniye, yirmi saniye Yusuf, yirmi saniye.
zorlaşıyor.
Oy. Dur. Hadi. Ay. Ya abi tek kaldık. Aa, yedi saniye. dört.
Hızlı bas. Hızlı bas.
Aa! Çok kötü oldu.
Ama oyun çünkü bitiyor saniye.
Çok kötü.
Hep biz arkada kalıyoruz.
Evet arkadaşlar, bence bizde bir hata var, bilmiyorum. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar nasıl zıplayacağız? Şu an oyun başlıyor.
Arkandan geliyor.
Tamam.
Hızlı hızlı. Arkandan geliyor. kırk yedi, kırk altı.
Şöyle mi gideceğiz?
E şöyle hilesi var onun. Yürü direkt.
Ay ay.
Yürü yürü hilesini biliyorum ben bunların.
Oluyor. Aa öldük oğlum, neyin nesi?
Cam.
Cam. Bu Squid Game'de camdan atlıyorlar. Tekrar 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 tekrar.
Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım.
Dur bir dakika. Tahmin et.
Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım.
Buna geçtim. Hangisine zıplayalım?
Ona işte e, e, şu şu buna gel buna.
Hop dur. Emin misin?
Evet şunlar kırı, kırılıyor, bunlar kırılmıyor. Ben bunu hileli.
Tamam. Hilesi bu mu?
He, bak bunlar. Ay ona zıplama, şuna zıpla.
Aa tamam. Şuna mı?
Hı hı.
Ay öldüm ya.
Denemiş. otuz bir hadi.
Abi kaç saniye var?
İşte denedim böyle işte.
elli saniye. Dur ben başarıyla geçeceğim. Arkadaşlar zaten veriyorlarmış size bak.
Mavilere gideceksin sadece.
Şöyle zıpladım. Tamam.
Açık mavilere gitmeyeceksin. Koy.
Hop tam ko koyulara gideceğim yani şeffaflara gitmeyeceğim.
Evet. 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 Onlar kırılıyor hemen.
Tamam. Dur abi.
Evet.
Ama bu karakter saç şey durmuyor ayakta. Tamam.
Evet.
Aa dur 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 tamam.
Hadi arkadaşlar geçelim mi?
Tamam.
Bu komple normal. Bu, bu komple git normal.
Aa gitmiyor.
Bu komple git. Bunlar normal.
Hop. Aa dur dur dur. Tamam, bu da mı normal?
Arkadaşlar bitti. Yes, kazandın.
Hayır hayır hayır, geçemedik.
Kazandın kazandın.
Helal be, helal be, helal be.
Aldım bile.
Arkadaşlar üstüme geliyorlar.
Hemen öldür.
Aa şş, bunlar da mı öldürüyorum?
Hmm, hepsini öldüreceksin.
He.
Abi mermi nerede?
Bak. Hadi. Mermi? Mermin dolu dolu.
Aa, ne oldu?
Yeni silah alıyorsun işte hemen kendi kendine.
Güzel, ölmemem mi lazım benim şimdi?
Ölmemen lazım.
Emin misin?
Evet.
Aa, mermi bitti, mermi bitti, mermi.
Ölmezsen geçersen hepsini ha.
Mermi bitti, mermi bitti.
Hepsini öldürürsen şu level atlıyorsun. beş yüz şey geliyor geliyor.
Tamam. Arkadaşlar nasıl oynuyorum sizce, yorumlara yazın. Lan abi.
Bence güzel oynuyor. Hadi arkadaşlar.
Ay, araya aldılar, araya aldılar, araya aldılar.
Ay hadi.
Tamam tamam tamam. Tamam, mermi mermi yeniledim, mermi yeniledim. Lan bir şey diyeceğim, bu sonumdaki kim?
Ay.
Aha iyi. Squid Game.
Bu da yeşil.
Gel lan yeşil squid. Abi bir şey söyleyeyim, mermi yeniledim, mermi yeniledim.
Şu yeşil ışık mobil.
Ama bitmiyor bunlar Yusuf.
Onlar işte bir e, on iki leveldesin. Bak sen on iki level.
Oo, bitmiyor ama çok iyi değil mi on ikinci level?
Hmm.
Emin misin?
Hmm. Bayağı bir yıldız kazanacağız. Yıldız da kendine güzel bir silah alacak.
Tamam bir dakika. Nereden alacağız silahı? Hemen söyle, hemen söyle, öleceğiz yoksa.
Alamıyorum şimdi daha. Yıldız
Aa, bu, bu silaha bak. Sniper mı lan bu?
He. Evet, pompalı pompalı.
Oy. Gel lan buraya.
Sniper bu. Tek at kafasını.
Beynini patlattım.
Uy.
Bak bak bak. Hop güm.
sekiz. Aha kralları geldi.
Güm.
Kralları geldi. Ölmem.
Gelsin bak, krala tek attım. Arkadaşlar krala tek attım.
Boğulsa yani o boğuz.
Aa, bunları toplayacağız mı?
Yes, kazandın işte. Sandık açacağım bir sürü.
Helal be. Nereden açacağız sandığı?
Şimdi gelecek. Kendi kendine olacak. Aa, mermilerini al.
Şunları açayım. Abi mouse dönmüyor niye? Dönmüyor arkadaşlar. Aa, böyle doluyormuş.
Vole de yaptı.
Aa, bu seçiliyormuş.
Ee, ikisi seçiliyordu.
Yok, bu seçiliyor.
Heh, bundan oldun.
Continue diyeceğim.
Kızdan oldun.
Nasıl vuracağız?
Hadi.
Nasıl?
Adam, adamlar gelecek, onları tekmeleyeceksin hep.
Ha, tekmelemiyor.
Öldüreceksin.
Hangi tuşla?
Basacaksın. Heh öyle işte. Bütün tuşlara bas. Bütün tuşlara.
Basmıyor. O basmıyor abi.
Heh öyle.
Yürü. Ateş nasıl edeceğiz?
Ne yapıyorsun?
Etmiyor. Mouse'la mı ediliyor? Etmiyor. Aha.
Uy! Tekme attın. Hadi öldürürsün. Canları bu kadar bak. Eney.
Aha.
Uy.
Arkadaşlar buldum.
Hadi canları çok az kaldı ama senin de az kaldı. Hadi arkadaşlar kazanır mı?
Bence kazanacağım.
Bence de kolay baksana. Direkt vuruyor vuruyor.
O aha, ama tuşları bilmiyoruz. Oo, bakar mısın?
Uy, canı sıf. Helal ve yendin.
Kazandık be, helal.
Git ileri git ileri. E, bir ikinci levele geçti.
Ama gitmiyor işte ileri, ben anlamadım.
Yani kendi kendine şöyle şöyle. Ha öyle.
Ha, böyle oyunu çözdüm. Bak şimdi bak kim geliyor.
E işte.
Gel lan buraya, hayırdır lan.
Uy. Arkadan da geliyor, arkadan da.
Gelsinler be. Gel lan.
Arkadaşlar alır ha.
Abi tokatlarım bak.
Güzel oynuyor.
Bak bak. Hop.
Baksana canın çok az ama alıyor hepsini de çok kolay.
Çünkü iyi oynuyorum Yusuf.
He.
Bak Yusuf bak, tek attım bak. Buna da tek atacağım.
Oo, tekne hadi yes.
Hop. Nasıl ama? Nasıl? Bak hop.
Çok iyi. Hadi bunu öldürsün.
Gel lan buraya.
Öldü bile.
Bitti. Yendim. Şimdi diğer rakipler.
Yani bunlar bu e, birazdan boss gelecek ha.
Aa, aa, aa.
Birazdan boss gelecek büyük bir tane.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Araya aldılar beni. Aga be, kaybettik. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olursunuz. Like atarsınız. Hoşçakalın.
Evet, süremiz bir milyar olsun, bir milyar.
Bay bay. bir milyar olsun hayat. Bay bay.
Hadi bay bay.